Zenginlik günlüğünüzü başlatın. Her gece günün küçük zaferlerini ve zenginlik hayallerinizi yazarak büyük değişimlerin kapısını aralayın. Başarıları yazın, günün pozitif anlarını kaydedin, hayallerinizi detaylandırın, zenginlik vizyonunuzu detaylandırın, güçlü telkinler ekleyin. Motivasyonunuzu arttıracak, yarınki seni bugünden besleyecek birkaç cümle ekle defterine. Kendine güç veren sözleri yaz. Kalbine işlesin. Bugün neye inanmak istiyorsan onu yaz. Kendine ben de yapabilirim dedirten cümleyi seç. Sana iyi geleni yaz. Çünkü kelimeler geleceği şekillendirir. Çok basit bir ritüelmiş gibi görünür bu ama sizi hedeflerinize her gün bir adım daha fazla yaklaştırır. Şimdi başlayın, büyüyü görün.